Antalya'da seyir halindeyken jandarmayı görünce ters şeride giren kişi üç kilometre ters yönde motosikletle gittikten sonra kaza yaptı. Motosikletten inerek dur ihtarına uymayan kişi jandarmaya silah çekerek olay yerinden kaçtı. Şüpheli şahsın yapmış olduğu tehlikeli yolculuk, düştüğü anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Olay Manavgat Alanya D dört yüz karayolunda yaşandı. Sanayi kavşağındaki trafik ışıklarında duran jandarma komutanlığı devriye ekibini gören motosikletli bir kişi panik halinde araçlar arasında zikzak çizerek ilerlemeye başladı. Motosiklet sürücüsünün trafikte tehlike oluşturduğunu gören ekip motosikleti takibe aldı. Ters yönde ilerleyen motosiklet sürücüsü gelen araçtan kurtulmak isterken bariyerlere çarparak yere savruldu. Jandarma ekibi şahsı yakalamak için harekete geçse de silahlı kişi yaya olarak kaçıp izini kaybettirdi. Şüphelinin kaza yaptıktan sonra yol ortasında bırakıp gittiği motosikleti sorgulayan ekipler, motosikletin bir gün önce çalındığını, sahibinin çalındı müracaatında bulunduğunu belirledi. Kaçan kişiyi arama çalışmaları sürüyor.